Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki parmakla PUBG Mobile'ı daha hızlı nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Şu an ekranda gördüğünüz gibi benim kontrollerim böyle. Siz böyle yaparsanız, bu kontrolleri yaparsanız size nasıl bir avantaj olacak hemen size onu anlatayım. Önceki kontrolleri kullanırsanız, şimdi size göstereyim. Oyunun önce bize verdiği kontrolleri şöyle kullanırsak, elimiz şuradakilere çarpıyor. Şuradaki kontrolleri uzanmakta ve nişan almaya basmakta zaman kaybediyoruz. Şimdi hemen size göstereyim. Bakın. Şimdi ateşe de tıklıyoruz ya. Şurada birisi var örneğin. Hemen böyle tıklayıp açamıyoruz. Ama bunu bir saniyede yapmanız lazım. Şöyle kontrolleri benim yaptığım gibi yaparsınız. Kaydet ve çık. Benim yaptığım gibi yaparsanız nişan al, ateş. Nişan al, ateş. Birisini buldum. Mesela şurada birisi var. Nişan al, ateş. Nişan al, sağ sol ateş. Böyle. Mesela şu tabela bir adam olsun. Böyle. Nişan al, ateş. Bunu bir saniyede yapmanız gerek. Bir saniyede yapamıyorsanız sizin kontrollerinizde bir sorun vardır. Ve bir de şunları merak eden arkadaşlar var. Şu yan eğil. Yana eğiliyor. Bunu nasıl bir anda dürbüne geçen diğer arkadaşlar var. Şöyle bir yapacaksınız. Bakın bir anda basıyorsun dürbüne geçiyor. Onu ayarlardan yapacaksınız. Şöyle gelen ayarlar. Eğil ve dürbünü aç. Onu açacaksınız. Karma yapın. Şurada eğil ve dürbünü aç. Bunu karma yapacaksınız. Dürbün modu dokun olsun ya da karma fark etmez. Karma ile dokun fark etmez. Dikiz atış modunu açın. Eğilerken dürbün dönüşümü. Bunu da açın. Bu yaptıklarımı yaparsanız profesyonel oynarsınız. Nişan alırken kamera dönüşünü. Bunu kapatırsanız böyle oluyor. Bakın. Nişan aldınız ya. Bakın az dönüyor.
Ama onu açarsanız böyle oynuyor. Bakın. Daha iyi hassasiyetlik verdiği için. Bakın şuradaki bir adam olsun. Su, araba. Hemen. Nişan al, atış. Ya da eğilerek. Örneğin şimdi bir ağacın arkasındasınız. Bu ağaç olsun. Böyle. Bir anda bakın. Bakın. Ve ağacın arkasına geç. Böyle. Şu ateş et butonunu elinizin altında olmalı. Böyle. Böyle sprey atacaksınız. Bakın. Hedefi yok ettik. Ya da böyle. Benim gibi kontrolleri kullanmak istiyorsanız şimdi size bir kod vereceğim. O kodu PUBG'den gelin. Kontrolleriniz benimki gibi olacak. Böyle. Özelleştir. Burada paylaş. Ekranda gördüğünüz kodu telefonunuza kopyalayın. Ekran görüntüsünü bir şey alın. Sonra şurada aşağıda gösteriyor. Arama yönetimi. Telefonunuzdan PUBG'den buraya girin. Ve burada 19 hanelik kod istiyor. Buraya kodu yapıştırın ya da elinizle yazın. Ve arama çubuğuna yazın. Benim ekranımdaki tüm kontrolleri sizin ekranınızda gösterecek. Bu kontrolleri alışırsanız çok iyi oynayacaksınız. Çok iyi. PUBG'de var ya, bazı adamlar önünüze çıkıyor, onları yenemiyorsunuz. Öyle bir dert kalkacak. Yani onları indireceksiniz resmen. Rushlayacaksınız. Şöyle ateş talimi yapalım. Buraya da girdik de. Buraya girdiğimiz için devrilmiyor. Bakın şuranın üzerinde durmalıyız. Ama yine de vurabiliyoruz. Yan. Bakın. Ayarlarda yaptıklarımı yapın. Şimdi size başka şeyleri de göstereyim. Tek el modu.
Genel. Şurada jiroskop yazıyor. Jiroskopu daima açın. Ve şimdi şu hareket eden şey. Şuradaki joystick'i kullanmayacağız. Sadece hızlı. Tek eliniz. Bakın böyle. Telefonun sensörüyle oyun oynuyor böyle. Telefonu yukarı kaydırırsanız yukarı gidiyor. Aşağı aşağı bakıyor. Yani telefonun nereye çevirirseniz öyle bakıyor. Telefon sensörüyle hareket ediyor. Siz böyle yapamazsanız, jiroskopu böyle kullanamıyorsanız sadece dürbünde kullanacaksınız. Şöyle dürbünü de göstereyim. Bakın telefona şu an elimi dokunmuyorum. Şu an sadece hareket ettiriyorum. Bakın ve ateş ede de tıklayacağım. Böyle. Şu an hiçbir şey dokunmuyorum. Şu an şimdi hiç dokunmuyorum ve ateş ediyorum. Sadece ateş etme butonuna tıklıyorum. Bunu sadece dürbünde denemek istiyorsanız şurada, bu değil. Yanlış dokundum. Jiroskop burada. Şurada kapatabilirsiniz. Dürbün aç. Sadece dürbünde. Bakın şu an telefona dokunmuyorum. Sadece telefonu sallıyorum. Böyle. Bu özellik bazı telefonlarda desteklemeyebilir. Jiroskopu kullanarak çok iyi spreyler atabilirsiniz. Rushlar yapabilirsiniz. Ve ekranda gördüğünüz kontrolleri benimki gibi yapın. Şöyle yavaş bir şekilde. Şuradaki nişan yardımını daima açın. Nişan yardımı bu işe yarıyor. Örneğin nişanın yardımı kapalı olsa, şu an adam olmadığı için size gösteremiyorum. Gerçekten ya, adamlar nerede? Eğitim üstündeyiz, kimse yok. Örneğin bir adama ateş ediyorsun böyle ama ıskalıyorsun. O nişan yardımı sana yardım ediyor. Ve kendiliğinden adamın üstüne getirip ateş ediyor. Ateş etmiyor da siz tıklayıp ateş ediyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya da bir like yapıştırmayı unutmayın. Eğer bu tarzda daha video fazla video istiyorsanız videoyu beğenin. 3 parmaklı kontroller ya da 4 parmaklı kontroller istiyorsanız yorum bırakmayı da unutmayın.